Genital estetik dediğimiz zaman dış genital organlarda veya vajinayı ilgilendiren doğuştan veya sonradan olan tüm kozmetik sorunları içerir ve doğduğu andan itibaren her kadında ihtiyaç olabilir buna. Neler olabilir? Doğuştan bazen çift vajina olabilir. Onun düzeltilmesi bir sorundur. Dış dudaklar çok asimetrik olabilir. Biri çok küçük, biri çok büyük olabilir. Bunların simetrik bir hale getirilmesi olabilir. Yıllar içinde e, o bölge gelişmeye devam eder. Bazen çok kilo alınıp tekrar kilo verildiği zaman e, dış bölümde deformasyonlar olabilir. E, Bunların hiçbiri olmayıp orada bir renk koyulaşması olabilir. O renk koyulaşmasının kadını rahatsız edebilir ve oranın açık renk hale getirilmesi istenebilir. Bunun dışında dış dudaklar yıllar içinde gebeliklerle büyüyebilir. Onun büyümesi bazen kozmetik, bazen bir pantolon giyilmesinde veya otururken kalkarken acıya ağrıya sebep olabilir. Bunlar sıkıntı yaratabilir ve ihtiyaç doğabilir. Bunun dışında normal doğum ya da vajinal doğum dediğimiz doğumu birkaç kez yapmış kadınlarda vajinada ileri derecede deformasyon ve gevşeme olabilir. Bunların düzeltilmesi gerekebilir. Bu problemleri taşıyan bütün kadınlar on yaşından, beş yaşından menopoza kadar, hatta daha ileri yıllara kadar genital estetik adayıdırlar.